Herkese merhaba.
Merhabalar.
Arabamızı alalı, Torres EVX alalı 5000 kilometre oldu. Çoğunluğunu eşim kullandı. Bir 5000 kilometre deneyim <laughs> videosu çekelim istedik.
<laughs> Bazıları merhaba demek istedi herhalde.
Daha çok eşim kullandığı için ona soralım. Bence soru soran taraf ben olayım, o cevaplasın.
Evet.
5000 kilometre kullanmış biri olarak arabadan memnun musun Torres EVX'ten?
Memnunum. İyi ki almışım.
Peki şimdi tekrar bir fırsatın olsa gene alır mıydın?
Yine alırdım.
Peki başka bir <laughs> araba almak istesen ne alırsın? <laughs> Öyle sorayım.
Yani Kia'nın güzel arabası var. Neydi?
EV3.
EV3. Evet, ona bakmıştık zaten bundan önce.
Ama onun bataryası NMC.
Ama evet, bizim için en önemli kriter bataryaydı. Çünkü bu yanma, patlama işleri bizi tamamen korkutuyordu. O yüzden hani
Evet, o alış kriterlerimizde onu söylemeyi unutmuştuk. Niye aldık diye, güvenlik falan diye ön planda söylemiştik ama LFP olması bizim için en önemli kriterdi.
ilk kural oydu yani açıkçası. O yüzden evet,
Kia'yı mesela çok beğeniyoruz EV3'ü ama o NMC batarya olduğu için onu direkt eledik baştan.
eledik. Sonrasında BYD vardı. BYD'nin bekleme süresi çok fazlaydı.
Uzundu.
1,5-2 aya kadar aracı beklemeniz gerekiyor diyor.
Evet, o da LFP'ydi.
Bizim bekleme gibi bir şansımız yoktu. Sonra ben Torres'i görünce şekline şemaline vurulunca Torres oldu.
Çok beğendin.
İyi ki de oldu.
Peki arabada beğenmediğin hiçbir şey mi yok yani?
Var.
Ne beğenmiyorsun mesela? Ne?
Orta konsolu hiç beğenmiyorum. Yani bana kullanışlı gelmiyor. Mesela senin MG4'ün daha kullanışlı orta konsolu. Yani orada tamam bir yükselti var ama mesela aşağıya koyduğun şeyi bayağı böyle böyle elini sokup falan yanlardan da sokamıyorsun. Elini sokup falan böyle almak zorunda kalıyorsun.
Hı.
O bence silecekler iki.
Anladım. Anladım. Silecekler.
Çok çabuk bozuldu.
Çabuk mu bozuldu ama?
Çok çabuk siliyor.
Anladım.
Birçok kişinin de herhalde sorunu o gibi geliyor bana.
Anladım.
Sileceklerin dışında kablosuz CarPlay. Yani bir yazılımla düzelmesi gereken bir şey. Bence en erken gelecek şeylerden bir tanesi.
Güncellemelerde olması gereken diyorsun.
Güncellemelerde aynen olması gerekenlerden bir tanesi.
Bir de şey var değil mi? Aracı kapatınca camlar kapanmıyor.
Ay evet ya, aracı kapatınca camlar kapanmıyor. Bir o var. Yani hani şey bunlar bu yazılımsal şeyler bence biraz daha çabuk olabilecek şeylerdi açıkçası. Hani ben aslında bu güncellemede 39 versiyonda onu bekliyordum ama gelmedi.
Gelmedi. Daha çok multimedya şeyleri geldi.
Multimedya geldi.
Peki
Multimedya'da da çok şükür o radyo sürekli aşağı inip duruyordu.
mesela o düzeldi.
En azından o düzeldi.
İyi, en azından düzeliyor bir şeyler.
Aynen.
Yazılım hatası oldu mu hiç? Böyle hani TOGG kullananlar en çok ondan müzdarip ya.
Hiç ben Ya ben açıkçası şöyle söyleyeyim, ben hiç yazılım hatası yaşamadım. Hani ama işte Girdiğim gruplarda işte WhatsApp, Facebook, Instagram orada yaşayanlar varmış. Ama hani işte reset atmayla çözüme ulaşıyorlar açıkçası ama ben hiç yaşamadım. Şanslı gruptanım galiba şu an.
Peki şarjla ilgili hiç hata yaptı mı?
Evet, şarjla ilgili bir hatamız oldu.
Hata.
Yani şarjla aslında hatamız şöyle oldu. Şarj kablosunu yani şarjı sonlandırmadan direkt kabloyu çekince şarj kendini, soket kendini araçta kilitledi ve sonra nasıl açacağımızı bilemedik.
Kilitledi.
İşte videoları izledik, teknik servisle iletişime geçtik. Sağ olsun gruptan arkadaşlar da hemen geri dönüş yaptılar. İşte şöyle yap, böyle yap diye. Gecenin 11'inde falan hemen çözümledik. Ama bu bir kere oldu. Bu da bizim hatamızdı açıkçası.
Peki şehir içi ortalama sence yeterli mi fazla mı?
Ben biraz hızlı kullanıyorum galiba. Çünkü benden daha düşük ortalamaya sahip insanlar var. Yani 13'ler falan var. Ben daha çok 14,5, 15 yani evet biraz aynen.
Ama o Konya'da yaşasaydın bence yapardın ama yani Bursa öyle bir yer değil. Tepeli, yokuşlu inişli. Yani düz bir yerde.
Oturduğumuz yer de biraz yüksek bir yer.
Yani.
Belki o yüzdendir. Biraz da böyle sürekli bir yerlere yetişme çabasında olduğumdan da olabilir. Yani.
Peki evden şarjdan memnun musun?
Aa evet, kesinlikle. Yani benzin parası neymiş ya? <laughs> Soygunmuş yani. Hani öyle söyleyebilirim. Evden kesinlikle çok ucuza yani mal ediyoruz. Bu ayki faturamız 3300 geldi. İkimizin şarjı MG4 ve Torres'in şarjıyla 3300 geldi ve tamam bizim için mükemmel bir rakam. Yani çünkü sürekli geziyoruz. Sürekli şarj ediyoruz. Birimiz bir gün birimiz bir gün takıyoruz. Bazen işte gündüzleri ben akşamları o sürekli bir şarj halindeyiz. O yüzden ona rağmen çok iyi.
Ona rağmen bence gayet iyi bir rakam. Çünkü normalde de ev elektriğimiz yani 1000-1500 civarı geliyordu.
Evet 1000 lira 1500 lira geliyordu.
Peki bu son bakım kilometreleri yükseltici, onun için ne diyorsun? 10.000'den 20.000 aralığına yükseltildi.
Yani evet güzel oldu açıkçası. 20 bin, 20 bin, 20 bin periyotlarla bu güzel oldu. Aracın arıza çıkarmadığını, problem çıkarmadığını bize göstermiş oluyor. Çünkü bir senedir kullanan arkadaşlar var 10 binde bir gidiyorlardı. Arıza olmayınca bir problem yaşamadıklarını gördüklerinden 20 bine çekmişler.
Lastiklerden memnun musun?
Lastiklerden çok memnun değilim. Çünkü lastiklerde şöyle bir şey var. Benimkiler Nexen marka.
Başka ne varmış ki?
Sanırım Michel var. Michelin var galiba.
Öyle alanlar mı var?
Var. Biz kredili aldığımız için, evet biz aracımızda kredi kullandık. Kredili aldığımız için Nexen ne yazık ki oluyormuş ama kredisiz kullandığın zaman Michelin'kini veriyorlarmış.
Michelin, Continental mi Michelin mi?
Michelin. Michelin diye biliyorum.
Michelin'miş, tamam.
O şekilde ama biraz yağışlı havalarda bir tık kaydırması var.
Ama genel olarak arabadan memnunsun.
Genel olarak iyi yani hani aynen öyle.
5000 kilometre kullanmış biri olarak gayet memnunsun.
Aynen öyle.
Tamam. Bu kadar. Benim <laughs> soracaklarım bu kadar. Başka bir şey yazmamışsın ki zaten. Bunları yazmışsın.
Araçta başka aklımıza gelen var mı? Şey, beğenmediğimiz falan.
Daha çok sen kullanıyorsun. Ben kullanmadığım için bir şey diyemeyeceğim. Uzun yolda gayet güzel. Şarj hızları 120 ortalamayı hep tutturuyor.
Evet.
Yani batarya ısıtmasına gerek olmaması bence güzel bir şey. Özellikle bir şey yapmıyoruz değil mi batarya ısıtmak için?
Hiçbir şey yapmıyoruz.
Hani Tesla'larda falan önceden ısıtman lazım, ayarlaman lazım.
Yok yok. Yok, hiçbir şey yapmıyoruz.
MG'de de bir tuşa basman lazım ısıtmayı ayarlaman için ki şarj hızı maksimumda olsun diye. Ama bu şeyde direkt hep 120 ile aldı.
Direkt bas çalıştır modunda.
Yani bugüne kadar kullandığımız bütün DC şarjlarda 120 ile aldı.
Aynen.
Bu da gayet iyi, 25-30 dakikada %80'i yakalaması bence güzeldi.
Aynen. Hı,
O özelliğini çok sevdim uzun yollarda.
bence de.
En güzel özelliği de geniş bagajı, ferah ortamı, konforu ve donanım özelliklerinin full olması, soğutmalar, ısıtmalar hepsi var.
Aynen. Konforu rahat. Bir de beğenmediğim yerlerden birisi mesela tavan ışıklarını açacağın zaman tuş şeklinde değil de böyle yani biraz böyle el yordamıyla aramak gerekiyor.
Dokunmatik mi?
Çünkü belirgin bir tuş yok orada. Yani biraz böyle ezberlemek lazım.
Hı.
Yeri neresiydi, nasıldı, ne değildi diye.
Ya ona bakarsan ben ekran dışında da gene manuel tuşlar olmasını tercih ederdim açıkçası.
Çok alışmak lazım. Aynen.
Ben MG'de var, çok da hoşuma gidiyor. Ses artma, azaltma.
Ekranın alt kısmında değil mi?
Evet, onlar bence çok kullanışlı oluyor.
Yani pratik tuşlar.
Çünkü yol esnasında yani sürekli ekrana bas, alt menüye bas, üst menüye bas. Onlar biraz bence ekrana bakmak yolu riske atıyor bence trafiği.
Hmm. Evet.
Bence dokunmatik tuşlar yani genel itibariyle memnunuz diyebiliriz arabadan.
Evet. Yine alsak alır mıyız? Evet, yine alsam alırım.
Bir şu kamp özelliğini kullansaydık güzel olacaktı. Yani deneyemedik.
Evet. Bir deneyeceğiz.
Bakalım bir kalalım.
Yakın bir zamanda böyle bir fikrimiz var.
Bakalım bir denemek istiyoruz ama bir türlü fırsat bulamıyoruz.
Ama deneyeceğiz gibi görünüyor.
Ama uzun yola bayağıdır gittik. Çok memnunuz. 3 kez uzun yol yaptık.
Konforu çok iyi.
Gayet memnunuz. Kalabalıkla gittik.
Aynen.
Gayet de rahat gittik.
Aynen.
Büyük araba olmanın en büyük avantajı da buydu zaten.
Hay, aynen öyle. Bir de şey söyleyeyim. Mesela ortalamalar işte ilk başta kullandığım zaman sürekli gözüm ortalamalardaydı. İşte ne kadar yakıyor, ne yapıyor, ne ediyor falan harcıyor diye. Şu an hiç umurumda değil. Çünkü arabanın keyfini çıkarmaya çalışıyorum. Yani hani
Evet, ben de MG kullanırken başta öyleydim. Böyle sanki çok düşük yaparsam falan.
ha yani
Bu erkeklerin standart işte kilometrede kaç kuruş yaktın <laughs> inadı. Yok az yaktım, az yaktım.
yani
Ya az yakmak değil işte. Ucuz kullanıyorsun, keyfini kullanıyorsun.
aracın keyfini çıkarmak. Aynen, zaten uygun kullanıyorsun.
Biraz geçtikten sonra ben artık bakmıyorum bile kaç yaktığımı falan.
Yani aynen. Aynen.
Bence elektrikli arabanın sürüş zevki çok güzel. Ucuz olması güzel.
Atak olması da güzel.
Kesinlikle verdiği keyif çok güzel. Ben çok onu beğeniyorum.
Yani daha atak. Hani ben mesela daha öncesinde hani Tiggo 7 kullanıyorduk. O biraz daha hantal bir araçtı. Yani hani tamam atak evet ama buna göre daha hantal.
Aslında o da turbolu, o da iyiydi ama buna göre hantal.
Yani bu dokunduğun anda o hissi veriyor zaten.
Evet.
Ben gayet memnunum açıkçası, öyle söyleyeyim. Almak isteyenlere de tavsiye ederim. Tabii ki evet, almak isteyene de.
Evet, 5000 kilometre kullanmış birinin yorumu bunlar. Görüşmek üzere.
Teşekkür ediyoruz bizi dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.